Hayır. Hayır, böyle bir şey gerçek olamaz. Hayır. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Çok gerçekçiydi ama denemem lazım. Sihirli sözcük neydi? Evet, evet. Şart olsun tüm kok. Olsun. Rüya. Sihirli sözler. Demek, demek her şey doğruymuş ya. Köyü en çok seven adamı buraya çağırmam lazım. Mahmut Haydar. Aç, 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 aç. Alo.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Başkanım günaydın, nasılsın?
Çorba içiyorum.
Şimdi iki elini kaldırıyorsun. Parmağını sihirli sözlerle şıklatıyorsun. Şart olsun tüm kok.
Şart olsun. Ah Bozkurt! Bu nasıl olur? Can neredeyiz?
Hepsini anlatacağım. Hepsinin zamanı var. Ama dur. Burada kim yok? En önemli kişi yok. Murat Çalık yok. Aç, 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 aç.
Alo.
Alo. Murat abi nasılsın?
Camiye gidiyorum abi.
Allah kabul etsin abi. İnanamayacağım bir şey yapacağız.
Olur, hayırdır inşallah.
İki elini de kaldır ve sihirli sözcükleri söyle. Şart olsun tüm kok.
Şart olsun tüm kok.
Hoş geldin başkanım.
Ben camiye gidiyordum ya. Tekirdağ'daydım ya.
Murat abi araban nerede?
Süleymanpaşa'daydım, merkezdeydim.
Hepsini anlatacağım.
Ne arabası abi?
Hepsini sakin, sakin. Abi araban nerede abi? Safa, ara Safa, Safa.
Allah'ım ya.
Aç, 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 aç. Alo, selamünaleyküm.
Biz neredeyiz ya?
Kardeşim benim, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sadece benim dediklerimi yap. Bir elinle direksiyonu tut. Telefonu koy, hoparlörü aç.
Tamam.
Usta adam arabada kaza yaparak gelir.
Sihirli sözcükleri söyle. Şart olsun tüm kok.
Şart olsun tüm kok. Can abi neredeyiz?
Şaşırma. Şaşırma, sakin.
Babam nerede?
Sakin. Hepsini anlatacağım. Hepsini anlatacağım.
Ben en son Tekirdağ'da araba kullanıyordum.
Hepsini anlatacağım. Sakin.
Ben arabayı kullanıyordum. Bir anda burada buldum kendimi.
Reis adam arabayla ışınlanmış ya. Cihan nerede arkadaşlar?
Burada yürüyordu en son.
Cihan'ım ne iş ya?
Bekleyin. Son kez ışınlanıyoruz. İki ellerinizi havaya kaldırın. Beni dinleyin. Ve sihirli sözcükleri söyleyin. Şart olsun tüm kok.
Şart olsun tüm kok. Usta ne oluyor ya?
Şart olsun tüm kok. Bu sadece fragman.